Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Üşüyor musun lan?
Balkondayız.
Balkon, balkon kafe mi lan?
Aa, Ahmet, Ahmet çok sıcak dedi.
Evet, yanıyorum.
Ama buz gibi.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor dedim. Canım sıkılıyor. Oğlum sesim düşecek lan kömürün içine.
Dedim, dedim Ahmet. Ancak iki gün dayanabildik. Dedim Ahmet bizim acilen nargile içmemiz lazım. Ahmet'e dokunmuyorum.
Bu tispehleri evet kimse oğlum dokunmasın lan, yapıştıracağım şimdi ya.
Ahmet'e dokunmuyorum.
Tispeh miydi tesbih miydi?
Arkadaşlar bugün bugün menümüzü sayıyorum ben.
Ee, menüyü saymayalım arkadaşlar. Biz bugün ne yapalım biliyor musunuz? Aa kömür.
Köz.
<laughs> Biz bugün evde nargile yapalım.
Pardon, kömür.
Evde nargile nasıl yapılır? Dışarı çıkamıyoruz malum biliyorsunuz.
Kafede nasıl yapılır, evde nasıl yapılır bir de o.
Virüsten dolayı. Evde nasıl yapılıyor? Bir de evde görelim arkadaşlar. Nargile yapımına geçeceğiz. Şimdi evde kara kömür genelde kullanılıyor, tercih ediliyor. Uğraşmamak için tabi.
Tabi biz içemiyoruz.
Kömürle başlıyoruz. Biz kara kömürle içemediğimiz için Küba kömürü yani. Aha kömür telefona gitti oğlum. Bekle. Bekle oğlum, bekle oğlum. Ne mi siz? Yaramazlık yapma.
Mangal teli arkadaşlar, mangal teli.
Mangal teli, mangal teline kömürü bırakıyoruz. Tüpün üstüne bırakacağız. Ee, tüpe zarar vermemesi için. Bak evde, özellikle evde kullanılacak, bilginiz olsun.
Eğer evliysen, evliysen kesin al zaten.
Kesinlikle evliysen kesin alman lazım. Sıkıntı yoksa vallahi boşar seni. Yakmayla başlıyoruz ve geliyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, kömürümüzü yaktık az bir şey. Şimdi mangalımız var. Mangala koyacağız. Bacayı bırakacağız üstüne. on dakikaya közümüz hazır. Mangalımız burada. Yanmamış kömürü doldurdum. Az yanmış kömürü de aldım. Yanmamış kömürün üstüne bıraktım. Ba- evet, az yanmış kömür.
Yanmamış kömür, az yanmış kömür. Bu sıcakta.
Bacayı bırakıyorum. Bak, unutmayın. Yanmış kömür yanmamış kömürün üstüne geldiği zaman o köz daha iyi yanar. <laughs> Bilmem anlatabildim mi? Şimdi biz evde kalmışız ya.
Vallahi dayı, dayı bak sol taraf Ahmet, Ahmet sol tarafta dayı bizi izliyor.
Bizi mi izliyor?
Çaktırmadan göstersene.
Vallahi dayı bizi izliyor.
Ç- çaktırmadan, çaktırmadan göstersene.
Bir bakayım, bakayım. Dayı bizi izliyor herhalde. Dayıcım ne yapıyorsun? Vallahi fazla yakınlaştıramadım ama. Dayı da karantina altında, dışarı çıkma yasağı var zaten. Bize de var canım. <laughs> Bir tek ona var sanki. Allah Allah. <laughs>
Arkadaşlar bu arada dayılara zulmetmeyin. Bak millete video çekiyorsunuz oğlum.
Aynen, aynen.
Ayıp lan, kaç yaşında insanlarsınız.
Sıkıntı olmasın bak vallahi. Yarın öbür gün biz de o yaşlara geleceğiz bak.
Aynen, aynen öyle.
Çoluk çocuk peşimizden koşar.
Bize bize de bize de bir karantina.
Lan yanma oğlum, yavaş sana lan. Kömür yanıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak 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 patlıyoruz. Evet. Evde patlıyoruz. Dım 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 dım. Yasin sen ne yapıyorsun oğlum?
Ahmetciğim. Şimdi e, bu arada
Hani bizim dayı vardı ya, biz şimdi karantinadayız arkadaşlar. Evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Bizim Bingöllü dayı ne diyordu?
arkadaşlar
Arkadaşlar diyordu bak ortada kaldım. E, kahvehaneler de kapalı. E, eve gidiyoruz, karılar virüsten daha beter diyor. E göçme berdo, göçme, göçme diyor.
Yani ne diyor burada? Diyor ki her kuşun eti eti yenmez.
Her kuşun eti yenmez. <laughs>
Neyse. Arkadaşlar bu gördüğünüz normal e, kahveci takımı. Yani biraz lüks bir kahveci takımı.
Normal mi bu?
Normal bu.
Bize anormal lazım.
Sizler genelde sizler genelde evlerinizde e, neden kahveci takımı kullanıyorsunuz onu söyleyeyim ilk önce. Biz bu kahveci takımları çünkü bizim içtiğimiz e, tütün ağır bir tütün. E, cappuccino ve elma kullandığımız için anason içiyoruz.
Biz cappuccino ve anason içiyoruz arkadaşlar.
O yüzden e, bunları tercih ediyoruz. Siz evlerinizde e, tahliyeli takım veya çelik takım kullanabilirsiniz zaten.
Yasin'cim cappuccino'yu sana veriyorum. Ben tesbihlerimi çekiyorum. Sabır çekiyorum ha, sabır sabır.
Şimdi ben cappuccino içtiğim için arkadaşlar.
on beş gündür evdeyim, evde evde. Böyle var ya yapıştıracağım böyle.
Ahmet çok az ya bak bak fazla, fazla bir şey.
<laughs> Oğlum yapıştır. Böyle var ya çıldıracağım. Evde canım sıkılıyor canım ya.
Ahmet yeter, Ahmet yeter bak.
Isıracağım seni ya. Tamam dur, tütünleri dolduralım.
Kanka şimdi ee, ben cappuccino içip içtiğimiz için
Oh. Ya şimdi canım nargile çekmiş ya, dayanamıyorum böyle var ya. Ha ne diyordun?
bir müsaade eder misin?
Ha pardon.
Ben cappuccino içtiğim için ve cappuccino'yu Ahmet e, elmayı içtiği için orayı söyleyemedim arkadaşlar. Marka söyleyemediğim için durdum.
Evet, evet.
Ahmet de e, elmayı dolduracak.
Ben de reklam olmasın, paketi göstermeyeyim, seninki folyoda.
Şimdi demek ki folyoda sıkıntı yok.
Evet. Şimdi tütünlerimizi dolduruyoruz arkadaşlar.
Ben arkadaşlar tütünü de şöyle göstereyim.
Lüleler burada.
Göstereyim. Zaten anlayan anlar tütünü görünce.
Evet buradayız arkadaşlar bak. Oo. Reklam olur şimdi.
Arkadaşlar reklam almıyoruz. Çünkü reklam reklamı
Reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim. Reklam kaç kola ayrılıyordu?
reklam vallahi birkaç kola ayrılıyor.
Birkaç kola ayrılıyor ama kaç koldur bilmiyorum.
Birkaç kola ayrılıyor.
Şimdi arkadaşlar tütünü lüleye serpiştiriyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar
Böyle e, duvarı sıvıyormuş gibi yapıştırmıyoruz yani lüleye. Alıyoruz, serpiştiriyoruz. Lülenin bitiş noktasına gelecek şekilde. Çok fazla da olmayacak, taşmayacak. Az da olmayacak tabi. Cimri de olmayacağız. Ona göre serpiştirdik ufaktan. Tamam mı? Tamam mı dedim?
<laughs> dibini yalayacağım şimdi.
Tamam mı? Tamam mı? Sana sana evet sana söylüyorum. Tamam mı?
Sen sen os.
Sen sen ya sen Allah ha evet sen ha? Tamam mı? Evet. <laughs> Tamammış.
Tamam. Ahmet yemin ediyorum dibindekileri.
Şimdi parmakları da sıyıralım. Boşa gitmesin.
Ahmet bunu folyoyu çöpe atıyorum.
Bekle. Onu çöpe atıyorsun.
yirmi saniye sabunla beraber yıkadıktan sonra nargile içiyoruz. Arkadaşlar bu yirmi saniye kuralına uyalım. Ee, Sağlık Bakanlığı bunun üzerine açıklama yaptı zaten. Rica ediyorum sizler de bunlara riayet ediniz.
Evet. Folyomuz nerede? Folyomuzu aldık. Keselim folyomuzu. One.
Muş. One two muydu, one muş muydu? Evet arkadaşlar. Folyoyu iyicene gerdiriyoruz.
Gerdiriyoruz.
Evet, gerdiriyoruz. Gerdireriz oğlum. Allah Allah. <laughs> Evet. Folyoyu gerdirdikten sonra şimdi delme işlemi başlıyor.
Aynen öyle valla. Eminim.
Demlemiyoruz, deliyoruz. Ama neyle deleceğiz? Şimdi evde neyle delebilirsin? Keçe kurdanla, bir de iğneyle.
Veya iğne. Yani iğne olma.
Yani şimdi matkap var, matkapla deleceğim ama herkes evde deneyecek, sıkıntı olacak. O yüzden ben matkapı hiç göstermeyeyim, kullanmayayım.
Arkadaşlar aynen. Normalde arkadaşlar.
Biz kürdanla delmeye başlayalım.
Normalde biliyorsunuz evde e, dükkanlarımızda biz matkap kullanıyoruz.
Aynen, kötü örnek olmak istemiyorum.
Ahmet'tir ne yapsa yeridir arkadaşlar. Ben bile artık durduramıyorum. Bu TikTok bu çocuğu başka bir hale getirdi. Ahmet.
Bir tane bisküvit buldum, bisküvit aldım, al ağzına. Hmm, senin ağzına layık değil lan, al.
Allah senin bela. Allah Allah senin belanı vermesin.
Arkadaşlar, hmm, folyoyu çektik, tamam mı? Kürdanla ortayı bir deliyoruz. Ortayı deldik. Delmeye başlıyorsun.
Bende delinmiş var. Ben delinmişi göstereyim. Ahmet bunların şeyleri nerede?
Nefesim çok kuvvetlidir. O nefesi ben buna yedirmeden bu nargileyi içmem. Bu neydi? Bu bu anasondu.
Marka yok.
Bu da kapuçino. Kapuçinoydu. Hayır, o kapuçino. Ee, tepsi şeyde, poşette. Tepsiyi çıkart. Arkadaşlar takımı hazırladık. Lüleyi taktık, deldik, taktık. Şimdi cezvemiz burada. Közümüz tutuşuyor. Marpucumuzu takıp nargilemizi böyle rahat rahat içmeye başlayacağız evde. Bu marpuç arkadaş sağ olsun bana özel yapmış. Ahmet Paşa isimli marpuç. O da o da Tosun Paşa'nın.
Arkadaşlar bu marpucu da arkadaş bana özel yapmamış. Yani e, Tosun Paşa'nın kendi marpucu. Benimki kendi evimde.
Takıyoruz. Yasin'cim al bu maşayı. Közleri doldurmaya başla.
Sipsiyi kendi evimden getirdim, görüyorsunuz. Ne hale düşürmüş beni.
Burayı biraz kirlettik ama buz toparlayayım.
Arkadaşlar e, evde bence de yani biz dükkanda sağ olsun arkamızı toplayan arkadaşlar olduğu için birazcık birazcık dağınık.
Fazla kirli olduğumuz görünmesin. Pek umursamıyorduk. Evde mecbur
Evde eh, evde dayak yememek için mecburen
topluyoruz.
yani. Şimdi arkadaşlar neden videoları Ahmet'le beraber bizim evimizde çekmiyoruz? Çünkü benim evim çok küçük. Ahmet, Ahmet TikTok'tan gelen paralarla kendisine büyük bir ev aldığı için biz daha öyle bir şeye.
Evet, çok merak ediyorlar TikTok'tan acaba para kazanıyor musunuz?
Ahmet deli gibi para kazanıyor.
YouTube'dan para kazanıyor musunuz?
Ahmet deli gibi
Evet, kazanıyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi rahat rahat oturup onları takır takır yiyip içeceğiz.
yiyoruz.
Nah, kazanıyoruz. Ben bir sonraki videoda ne kazandığımı söyleyeceğim size, göstereceğim ne olduğunu da.
Arkadaşlar TikTok'tan
Oğlum ben TikTok'tan, YouTube'dan kazanmış olsaydım hele baksana bu tipime.
Ahmet sanki sanki ben taksiye çıktığım için biraz daha böyle <laughs> derli toplu.
Baksana oğlum tipime. Sen evet biraz daha şeysin oğlum, sen koronalisin. Koronali virüslüsün.
Arkadaşlar taksicilere taksicilere destek ol bulunun.
Bak sen şimdi sen var ya sen ha evet taksici.
Bol bol taksiye binin. Bir yerlere giderken taksilere ucuzlattık.
Git lan. Hele oğlum ne te herkes herkes ken ha ucuz mu?
Ha?
Beleş mi oğlum?
Beleş değil ama.
Arkadaşlar nargileler hazır. Bize ne kaldı?
S A. Kötü zamane.
Nargileyi içmek kaldı. Oğlum e, müptezeller gibi içiyorsun.
Abi diyorum bak.
Bakayım.
Abi diyorum bak böyle hani bilirsin yani. Biz de kendi yaşamımızda. Böyle ufak bir tokattan sonra kendine geliyoruz.
Senin nomusu seni. Evet, kendine geliyorsun.
Ya buradan
E, sipsi olmadığı zaman arkadaşlar, arkadaşlar varsa tabi bu keribarın başucuna folyo geçirin. Folyoyu geçirdikten sonra üstünü delin.
benim aklıma bir şey geldi.
Öyle içmeye başlayın.
Benim aklıma bir şey geldi.
Benim aklıma da geldi oğlum, e, fesatsın sen.
<laughs> Benim aklıma bir şey geldi de.
Sen aklına gelmesin. Neyse biz nargileleri kuralım, içmeye başlayalım. Bu arada bize like atmayı, yani beğenmeyi mi diyorduk, öyle miydi?
Like atmayı, like atmayı, buna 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 diss atmayı.
Buna oğlum ben sana diz atarım ha.
Bu ne oğlum?
Buna kafa atmayı.
Bu diss bilmiyor. O yüzden diz miz buna işte.
He. Oğlum diz değil. Beğen.
Diz ne ya? Diss diss.
Diz. Beğen.
Dislike yani böyle kötü like abi.
Dislike. Kötü like. Oğlum kötünün beğenisi de var.
Yani ben şimdi
Ha o aşağıda parmağı böyle oluyor. Ondan bahsediyorsun.
o böyle bir de öyle abi.
Ha bir de böyle. Bana böyle yapın, buna böyle böyle yapın. Ha <laughs> evet.
Tamam lan görelim hangimize daha çok dislike, hangimize daha çok like gelecek göreceğiz.
<laughs> Evet. Ama arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz değil mi?
Ama yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın ulan.
Parmağını indir bak. Sana parmağını... Ha benim parmağım mı? Pardon. <laughs> Neyse oğlum sapıtacağız.
Ne yapıyor lan?
Dur nargile içmeye başlayalım. Tekrar beraber olacağız.
Bak arkadaşlar TikTok'tan para gelmedi buradan belli oluyor. Şu an telefon mermerin üstüne koyulu. Böyle bir yere.
Bak perdeyi görüyor musunuz? Perdeye bakın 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 ha. Fakirlik diz boyu.
He yani e,
Evet diyorlar kazanıyorlar TikTok'tan bilmem TikTok'tan. Oradan buradan. Ha kazanıyoruz görüyorsunuz.
başıma başıma gelen bir iPhone.
Telefonla çekiyoruz hala. Bu telefonun markası neydi?
Ayfa, İpone oğlum, İpone.
İpone pardon her şey Yalçın'ın Yalçın'a da buradan selamlar.
<laughs> Yalçın mı İpone diyordu?
Ee, Yalçın'ın annesi dedi. Şey bana bana İpone almış.
He, o mu diyordu? İpone almış he. Ama ben de askerdeydim. Daha yeni çıkmıştı ya o dönemlerde. Şimdi baktım ya dedim arkadaşlar bu İpone nedir? Baktım herkes karnını tutmuş yerde takla atıyor. Gülmekten öldüler ya diyorlar İpone nedir? Dedim oğlum işte orada İpone var.
Ahmet başıma gelen başıma gelen bir olay anlatayım.
Dediler o iPhone'dur. Ha dedim oğlum ben nereden bileyim, cahillik işte.
Bir gün minibüse bindim.
<laughs>
Minibüste çocuğun biri bana yer verdi.
Bu arada çok özür diliyorum, sen minibüsü daha sonra al. Ee, biz nargileleri yaptık arkadaşlar. Şimdi içiyoruz, görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Görüyorlar mı?
Görüyorlardır herhalde Ahmetciğim. Arkadaşlar minibüse bindim.
Nargilemi açayım. Evet, sen minibüse bin.
<laughs> Minibüse bindim. Çocuğun biri yer verdi. Yasin abi nasılsın, iyi misin? Sağ ol dedim kardeşim, eyvallah. Dedi seni çok seviyoruz falan dedim, eyvallah teşekkür ediyorum. Ben de çocuğu kafeden zannediyorum. Tabii YouTube'a alışkın olmadığımız için. Ya dedi abi bir şey sormak istiyorum dedim, buyur kardeşim dedi. Siz dedi minibüse biniyor musunuz? Dedim ki abi abicim ne alaka yani minibüse binmek? Abi dedi YouTube'dan o kadar para kazanıyorsunuz yani minibüse binmek yakışıyor mu? İnsan dedi en azından taksiye biner. Şimdi çaktırmadım bir şey olmasın diye indim. Ayıp olmasın diye çocuğa da bir şey söylemek de istemedim. Son...
Peki çocuğun yol parasını verdin mi?
Kanka ben kendi yol paramı bile vermedim ki.
<laughs>
<laughs> İndim taksiye bindim son paramla, yapacak bir şey yoktu yani. Öyle Amerika'yla gelme.
He.
Bana normal.
Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Ha, ha Amerika.
He. Biz Türk'üz bak görüyorsunuz bu Türk nargilesi.
Ha. Ha.
Ahmet Paşa'nın özel nargilesi. Bakayım nerede? Hele bir bakayım bakayım bakayım. Görüyor musunuz? Ha, ters mi tutmuşum? Bir bakayım böyle. Böyle düz mü oluyor? Ya benim şimdi beynim bulandı ya. Nasıl düz oluyordu? Neyse siz artık telefonu ters tutun. Bir bakın nasıl görünüyor. Arkadaşlar e, herkes e, kendi o halini kendisi ne yapsın?
İlan, ilan etsin.
İlan mı ediyorduk?
Ha.
Oğlum ilana ilana veriyoruz.
Biz
Sahibinden mi yoksa?
arkadaşlar gazeteyi arıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz evde kalmak istiyoruz, ilan vermek istiyoruz.
İlan veriyorsunuz.
İlan ettikten sonra
Ee, hayır, e, şeye e, gazete ilan vermesine gerek yok. Telefona e, hayır telefona ilan yazıyorsun.
oğlum kimlik kaybolunca öyle yapıyoruz.
Kaça gönderiyorduk? yüz bire gönderiyorsun. Evet, yüz bire gönderiyorsun. Oradan onlar kabul ettikten sonra yüz, ama yüz bir ceza yeme ihtimalin de olabilir.
Size çip gönderiyorlar.
He, çip de gönderiyorlar, evde kalıyorsunuz işte. O yüzden dışarı çıkmayın, hep çiplerinizi toplayın.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Beraber bir yüz bir atalım.
Ellerinizi ellerinizi bol bol e, yıkıyoruz.
Benim elim ayağım sabahtan sabahtan akşama kadar şeyin legenin içindedir. Sabunla beraber. Evde kalmışım, ne yapacağımı ben de bilmiyorum ya bu fes.
<laughs> Ahmet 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 işi sapıtıyor.
Eyvallah, baksanıza bunu maske niyetine kullanıyorum.
Geçen
Dışarı gidince ben.
Eve leğen almış.
Eyo.
Kendisi çocuklara bulaşmasın diye akşama kadar suyun içinde, leğenin içerisinde oturuyor arkadaşlar. O yüzden siz Ahmet gibi yapmayın. Bol bol ellerinizi sabunlu suyla.
Yaptığımı yapmayın ama dediğimi yapabilirsiniz.
He, dedenin dediğini yapın.
Evet. <laughs>
Ellerini, ellerinizi bol bol yıkayın. Ee, dışarı çıkmamaya özen gösterelim. Arkadaşlar rica ediyorum. Bu altmış beş yaş üstü e, amcalarımıza, dedelerimize e, böyle saçma sapan videolar çekmeyin. Yani sizin de ananız babanız var.
Zaten evden kimse çıkamıyor artık. Tabi haberi olmayanlar vardır.
Yani e,
Hani sokağa çıkıyorlar, onları bilgilendirin, söyleyin. Kimse çıkmasın dışarıya.
benim benim babam gibi ceza yazarlarsa yazmasın demeyin.
Biz de çıkmıyoruz ya.
<laughs> Ceza yiyin sonra.
<laughs> Evet, cezayı yersiniz. Neyse arkadaşlar, kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Tadı da hoştur ha. Hoş. Ha. <laughs> Evet. <laughs> Senin mi siz? Abone olmayı ne like'tı?
Dislike.
Dis, dislike. Yok.
Yani kötü. Ya onunla bak, o da İngilizce oldu.
Yok, o böyleydi değil mi? Onları geç. Bize böyle yapın, böyle yapmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.